Bak ya. Arkadaşlar az önce ne oldu biliyor musunuz? Bu videonun aynısından çekiyordum. Video ortasında durdu. Niye? Çünkü arkadaşlar 100 video olmamıza tam 6 video kaldı. O yüzden arkadaşlar bu olmak için çekiyordum. Bir anda video ortada kapandı. Bayağı video çekmiştim. O yüzden silmeyi unutmuşum. O da benim akılsız kafam. <laughs> Neyse. Silmeyi unutmuşum arkadaşlar. O yüzden bir daha videoyu çekmek zorundayım. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim ya? 100 video olursam bir gün mesela 6 video kaldı. 6 videoyu da bir gün çekersem kışkırtma hemen bir gün gelemez arkadaşlar. Yarın gelir. Ama mesela bir gün birkaç tane çekip 2 tane ya da bir tane kalırsa onu 2 tane ya da bir tane kalanını yarın çekeceğim. Kışkırtma gelir. Arkadaşlar o yüzden hadi bakalım videoya geçelim. Arabalarımı tanıtma videosu. Hadi bakalım, umarım yine kapanmaz video. Sandalyem şekil önümüzden çekilin. Ne dedi şu? Merhaba. Neyse. Ay ben şu ikisine ikide bir bakıp kalıyorum. Uyumlular değil mi ya? Çok bak mor mor. Aşkım. Hadi bakalım. İlk başta böyle bir <laughs> böyle bir köpek balığı arabası var. Hadi bakalım tanıtalım. Ayrılıyor bakın. İçinde de kemik var. Kemik detayları var. Bir mıknatısı bakın. Şöyle yapıştırıyorum. Yine koyuyorum. Sonra burada benim Ümran teyzemin bana verdiği bir şey var arkadaşlar. Araba var. Arkadaşlar bu arada annemler Yaparsın Aşkıma katıldı. Ama çok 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 önceden katıldı arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Yaparsın Aşkım 119. bölüm yazarsanız çıkıyor. Ama Yaparsın Aşkım 119. bölüm İnci ve Recep yazarsanız çıkar mı bilmiyorum. Siz yine de Yaparsın Aşkım 119 bölüm yazarsanız çıkıyor. Ama annemleri başka biri olabilir. Burada minik çocuklar falan olabilir. Ben Mobizen videosunda arkadaşlar Yaparsın Aşkım 119 Mobizen videosu çekerim. Onu da size gösteririm arkadaşlar. Şimdi Ümran teyzemin bana verdiği minik bir araba var ve araba kazandılar arkadaşlar. Beyaz araba aldılar. Beyaz araba aldılar, sonra onu arkadaşlar bakın son yerine izleyin. Annemler müthiş. Bu arada o videoda onu izleyeceğiz. Annemler çok iyi. O kadar seviniyorlar ki. O da buradan öpücükler. <laughs> Neyse arkadaşlar Ümran beyaz arabayı aldık. Sonra biz onu sattık. Bordo arabayı. Anne gel. Anne gelme.
Aysima'cığım.
Anne Yaparsın Aşkım videosu serimizi anlatıyordum.
Tamam da bebeğim, ödevim var.
Anne. Ya bir sus abi, video çekiyorum.
Onu bir durdurur musun Aysima şu an?
Konuşma yerim bu.
Kısım yapacağım anne. Dur başladı. Arkadaşlar bu arabamı da Ümran teyzem vermişti. Bakın şöyle detaylarına bakın ya. 16 mı yazıyor burada? Ha, 19 yazıyor şöyle. <gasps> Çok güzel.
Mor mor aldım.
Mor mor. Bakın arkadaşlar biliyorsunuz zaten.
Ben çekilmiyorum değil mi?
Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ben.
Ha, buralar falan da görülmeyi değil mi?
Hayır, sadece elini çektim. Arkadaşlar bakın böyle.
<laughs> Eminim ki.
Eminim.
Ya öyle bir saçma video oldu ki yani.
Anne tamam.
İzleyeceğim o videoyu.
Ya abi bir sus, bir
İzleyeceğim.
Tamam.
sus.
Ama öyle bağırarak videoya bir sus bir sus diyorsun ya, çok saçma oluyor.
Allah'ım ya anne çık. Arkadaşlar devam edelim. Bir kısa yer video durdurdum. Şimdi arkadaşlar böyle turuncu bir arabamız var bakın. Durur, bak, inceliyoruz. Bagajı var. Evet böyle bir arabaydı. Şimdi şurada bir tane daha turuncu arabamız var. Taksi. Bir dakika bu mu taksiydi? Yok, bu taksi. İnceliyoruz. Evet, ikincisini izliyor böyle. Evet. Kırmızıya geçelim. Hadi 100 video olmamız lazım ya. Hadi 100 video. Aa, bebeklerimi tanıttım videosu çekerim. Makyaj. Bak bebeklerimi tanıttım. Makyaj malzemelerimi tanıttım çekerim. Şu an 6 video kalmıştı. 5 video kalır. 4 bak bir dakika. Şimdi 6'dan 2 çıkar. Evet. Aklımda 2 video daha var. Bebeklerimi tanıttım. Bir de makyaj malzeme, oyuncak makyaj malzemelerimi tanıttım. Olur. Bir de satranç videosu çekelim. 6'dan 3 çıktı. 2 video kalır. Tamam. Yapalım. 3 video şu an elimde hazırlı. 3 video, hadi bakalım. Sonra arabalarımızı tanıtalım. Artık bu zaten onun aynısı. Tanıtmama gerek yok. Böyle. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ben hemen öbür videoyu çekip geliyorum. Bay bay. Yerim sizi ya.